Üç Amerikan ailesine belgesel stilinde bir bakış. Bir geleneksel, iki de geleneksel olmayan aile. Modern Family işte bu fikirle 2009'da yola çıkıyor ve 11 sezon boyunca yayında kalarak yakın tarihin en başarılı, en efsanevi sitcomlarından biri oluyor. İlk bölümü 12 milyondan fazla Amerikalı tarafından canlı izleniyor ve 11 senelik yayın hayatı boyunca toplam 22 tane Emmy ödülü kazanıyor. Modern Family o kadar fazla Emmy topluyor ki bir noktada tören
Welcome back to the Modern Family Awards.
diye sunuluyor. Diziye başka bir efsane sitcom Married with Children'da başrol oynamış bir star olarak başlayan Ed O'Neill, diziden çok daha büyük bir star olarak ayrılıyor. Diğer bütün oyuncular içinse Modern Family kariyerlerinin mihenk taşı oluyor. Dizi bittiğinde artık onları tüm dünya tanıyor. Modern Family sayılarla, ödüllerle, ünüyle özetlenebilecek bir dizi de değil. İzleyenler beni çok iyi anlayacaktır. Bu modern aile portresi ekranlardan evimize giren ve konfor alanımıza dönüşen sanal ailemiz. Dizi ekibinin ise ikinci ailesi. Oyuncular da 11 sene boyunca konforu birbirlerinde buluyor. Aklınıza gelebilecek her türlü konuda birbirlerine destek oluyor. Aubrey Anderson büyürken kendine Sofia Vergara'yı örnek alıyor. Sarah Hyland ikinci kez böbrek nakli olacağı zaman herkesin onun için seferber olduğunu görüyor. Ariel Winter onu istismar eden annesiyle bağını ekibin desteğiyle koparıyor. Nolan Gould ilk evini Julia Bowen sayesinde satın alıyor. Ty Burrell tüm çocuk oyuncular için bir baba figürü olup hayatının rolünü tamamladıktan sonra bu kadar Hollywood yeter diyerek ceketini alıp sektörden çok uzaklara taşınıyor. Size keyifli haberi şimdiden vereyim. Modern Family'nin arka planında ekranlarda izlediğimiz sıcak aile bağlarına ve dostluklara leke sürecek hiçbir şey yok. Hatta arka planda ekrana yansıyandan çok çok daha fazlası var. Anlayacağınız dizinin bize hissettirdiği tüm güzel duygular bir tesadüfün eseri değil. Popcornlarınız ve mutluluk gözyaşlarınızı sileceğiniz mendilleriniz hazırsa sanal ailemizin bilinmeyenlerini keşfetmek üzere Modern Family dosyasını açıyorum. Video boyunca kendi hayatınızdaki Claire'leri, Jay'leri, Luke'ları keşfetmekte özgürsünüz. Videonun sonunda hangi karakterde kendinizi gördüğünüzü yorumlara yazmaktan çekinmeyin. Birazdan anlayacaksınız ki bunlar sadece dizi karakterleri değil. Onları canlandıran oyuncuların ekrana yansıttıkları birer parçaları. Başlıyoruz.
1, 2, 3!
Dizi çok basit bir fikirle yola çıkıyor. Üç ailenin hayat yolculuğu ve bağları. En başta dizinin isminin My American Family olması düşünülüyor. Hollanda'dan gelen bir Erasmus öğrencisi proje ödevi için bu Amerikan ailelerinin belgeselini çekmek ister. Dizinin belgesel stili de buradan gelir. Fakat dizinin yaratıcıları çok kısa süre içinde böyle bir belgeselci ya da anlatıcı karaktere ihtiyaç olmadığına karar verince elimizde kimin çektiği hiçbir zaman bilinmeyen bir aile belgeseli kalıyor. Karakterler kime röportaj veriyor bilmiyoruz.
İyi ki de bilmiyoruz. Dizi bu belgesel yapısına uygun şekilde tek kamerayla çekiliyor. Yani tüm sahneleri tek bir açıdan izliyoruz. Bu da dizinin herhangi bir diziye göre çok daha hızlı çekilmesini sağlayıp oyuncularına doğaçlama yapmaları ve yeni şeyler denemeleri için devasa bir alan tanıyor.
Power of social. No, my stomach?
Is that your stomach?
<laughs> Yes.
Senaryo, Mitchell ve Claire'ın babası Jay Pritchett'ın çatısı altında birleşen geniş bir ailenin ne yaşarlarsa yaşasınlar günün sonunda bir araya gelmeleri üstüne kurulu. Çünkü aralarındaki tüm rekabete, anlaşmazlıklara, küslüklere rağmen birbirlerine çok güçlü bir sevgiyle bağlılar. Birbirlerini öfkeden çıldırtsalar da tüm o tanıdık güzel hisleri yine birbirlerinde buluyorlar. Nasıl ki biz de tüm hayat gailemizin içinde konforu onlarda buluyorsak. Bu sihrin tabii ki sebepleri var. Karakterlerin hiçbiri iki boyutlu komedi öğeleri, iyilik melekleri ya da deccaller değil. Nasıl ki her insan sevgiden, hırstan, şefkatten, öfkeden, derin bağlardan ve hatalardan oluşuyorsa işte onlar da aynen öyle. Aslında karakterlerin hepsi belli stereotiplere uyuyor. Toplumun belli önyargılarını karşılıyor. Histerik bir anne,
I said no. Get it out of my house.
çocuksu baba,
Fine. Come on, Jolene.
sert eski kuşak bir dede,
You distracted me.
I didn't say anything.
I could hear you thinking.
onun genç ve güzel ikinci eşi,
Did you really think that I was gonna walk into a bar looking like that?
kimliğini bastırarak büyümüş gay oğlu
Oh, that's a lot of attitude. You sound like my dad.
ve onun şefkatli drama queen partneri.
Is that my crying face?
Erkek çocuklar annelerinin bir tanecik oğulları. Kız çocuklarsa bambaşka şekillerde kendilerini bulma mücadelesi içinde. Hırslı deha Alex, büyümeyi reddeden Luke, aklı beş karış havada Haley,
With great hotness comes great responsibility.
romantik Manny, babasının kopyası Joe ve iki babayla büyüyen Vietnamlı Lily.
Daddy, Daddy.
Karakterlerin kendi içindeki çatışmaları hem senaristlerin hem de kendilerinin bu kalıpları yıkma çabasından geliyor. Evet, Claire senaryoda tanımlandığı şekilde çocuklarını her şeyin önüne koyan gergin ve kontrolcü bir anne. Ama aynı zamanda kaç yaşına gelirse gelsin babasının gözüne girmek için kardeşiyle rekabet etmekten hiç vazgeçmeyen, kariyerine geri dönmeye karar verdiğinde kontrolü her zaman elinde tutamayacağı gerçeğiyle yüzleşen hırslı bir kadın.
I like to think that I'm the kind of person who can see where the consumer trends are leaning.
Gloria oğluyla beraber Kolombiya'dan Amerika'ya göçmüş ve Jay'in kanatları altında konforu bulmuş bir kadın. Ama aynı zamanda sevdikleri için her şeyi yapan, hayatında ilk kez tattığı zenginliği kendini tanıma fırsatı olarak değerlendiren ve toplum normlarına pek de uymayan oğlunun özgüveninin kırılmasına bir an olsun müsaade etmeyen güçlü bir kadın.
My mother used to criticize everything I did.
And look at me now. I am a jumble of insecurities.
Claire de Gloria da ailelerinin içindeki binbir türlü dengeyi korumak için kendilerini İsveç çakısı gibi donatmış kadınlar. Herkesi memnun etmeyi, bu uğurda beyaz yalanlara başvurmayı ve çocukların iyiliği için sünger görevi görmeyi başaran, bu meziyetleri için takdir görmeyi bırakın, çoğu zaman eleştirilerin odağı olmaktan kaçamayan kadınlar. Aileyi çekip çevirme görevi üstlenmiş çoğu kadın gibi aldıkları devasa sorumluluklar artık görevleri haline gelmiş. Dolayısıyla zaman zaman isyan etmeleri de kaçınılmaz.
Sometimes I want to punch my kids.
Gloria güzelliği ve Latin kökenlerinin onda yarattığı tüm karakter özellikleriyle her ortamda doğal bir ilgi odağı. Claire ise görülmek için sürekli çabalayan biri. Aynı Sofia Vergara ve Julie Bowen gibi. Şu an 3 çocuk annesi olan Julie, dizinin pilot bölümünde ikizlerine hamile. Bölüm boyunca hamileliğini gizlemek için buzdolabını, duvarları, çamaşır sepetini ve Luke'u kullanıyorlar. Birkaç ay sonra dizi yayın için onay aldığındaysa artık ikiz bebeklerinin annesi. Bu koşuşturmacanın ve uykusuzluğun içinde çalıştığı için dizinin ilk birkaç sezonunu hiç hatırlamadığını söylüyor. Dizinin ilk sezonlarında Gloria ve Claire arasında bir rekabet olsa da Julie ve Sofia bunu gerçek hayata hiç taşımıyor. Julie, Sofia ile tanışmadan önce Sofia'nın dışa dönüklüğünden biraz ürküyor. Sette huzursuzluk çıkarabilecek bir karakter olduğunu düşünüyor. Ama tanışır tanışmaz bu ön yargısı onu utandırıyor.
She's the most warm, intelligent, loving, supportive person. And the fact that she's gorgeous and smart as hell, too bad, people. It's real.
Çünkü Sofia kendisi doğal bir ilgi odağı olmasıyla beraber yanındaki kadınları parlatmayı da ihmal etmeyen biri. Ekibin verdiği röportajlarda Julie ve Sofia arasındaki tatlı dinamik akıllarda hiçbir soru işareti bırakmıyor. Julie dizinin 11 senelik yayın hayatı boyunca hem çocuklarını büyütüyor hem de bu sırada eşinden boşanıyor. Eski eşi Hollywood hayatını pek sevmeyen, spot ışığının altında olmak istemeyen biri. 2011 yılında Emmy alırken yaptığı konuşmada kendi eşinden önce ekrandaki kocam diye hitap ettiği Ty Burrell'e teşekkür etmesi her şeyi özetliyor. Julie neden boşandıklarını açıklarken eski eşinin rahat bir insan olduğunu, kendisinin ise tam aksine çok kontrolcü olduğunu söylüyor. Aynı Phil ve Claire gibi.
That is the opposite of what I just said.
I was not listening.
Phil, senaryoda şapşal, iyimser ve çocukların gözünde havalı olmaya çalışan bir baba olarak tanımlanıyor. Dolayısıyla senaryodaki tüm fiziksel komedi Phil'in üstünde. Ev Claire'in disiplini altındayken gayet klasik şekilde kötü polis olmak anneye, iyi polis olmaksa babaya düşüyor. Sonuçta Phil, çocukların arkadaş gibi gördüğü, bir hata yaptıklarında ilk koştukları kişi. Phil rolü için Ty Burrell'den önce Friends'in Joey'si Matt LeBlanc düşünülüyor. Dizinin yaratıcılarının yapımcıları rolü Ty Burrell'e vermeleri için ikna etmesi kolay olmuyor. Pilot bölümdeki meşhur oyuncak tabanca sahnesini kendi imkanlarıyla çekip göstererek zar zor ikna ediyorlar. Neyse ki ediyorlar. Ty Burrell dizi boyunca ekran eşi Julie'nin en büyük destekçisi ve yardımcısı oluyor. Julie'nin zorlandığı, stres olduğu anlarda onu rahatlatıyor.
I felt like, you see me, you get me.
Ekrandaki oğlu Nolan için de gerçekten bir baba figürü oluyor. Hollywood hayatının hırslarına kapılmamasını, parayı hayat amacı haline getirmemesini o öğütlüyor. Julie'nin bir podcast sırasında söylediğine göre Nolan'ın dizi bittikten sonra küçük bir dünya turuna çıkmasında, dalgıçlık brövesi almasında Ty Burrell'in etkisi çok fazla.
When life gives you lemonade, make lemons. Life will be all like, what?
Ty dizi bittikten sonra aynı Nolan'a öğütlediği gibi bir hayat yaşamak üzere Los Angeles'tan taşınıyor. Ty'ın geri dönüp baktığında şikayetçi olduğu tek konu senaryo boyunca Phil'in pek de değişmemesi. Evdeki disiplini sağlama görevini tamamen Claire'e bırakıp aynı sakarlık ve şapşallığı 11 sezon boyunca sürdürmesi. Bu yüzden kendi adına en sevdiği bölümün çocukları disipline soktuğu ve evi temizlettiği bölüm olduğunu söylüyor. Aslında Phil, Claire'in tekrar iş hayatına dönüp babasının dolap şirketinde işe başlamasından önce evin tüm maddi yükünü sırtlamış bir karakter. Onun kendi içindeki çıkmazlarını gördüğümüz anlarda maddi olarak dara düştüğü, görevini yerine getiremediğini hissettiği zamanlar oluyor. Pritchett'ların babası dedemiz Jay'in de bocaladığı nokta tam olarak bu.
I'm a busy man.
Don't you just golf now?
I work when it's raining.
Yaşadığı en büyük zorluğun iş hayatından emekliye ayrılmak olması boşuna değil. Hem küçük ailesinde hem de geniş ailesindeki iktidarını maddi gücüyle ve üretkenliğiyle sağladığını düşünen Jay, işlevsiz hissettiğinde karakter dönüşümü de başlamış oluyor. İlk sezonlardan beri tüm ailenin onun havuzlu evinde toplanmasından çok keyif alsa da bu konuda sürekli söylenmek Jay'in konfor alanı. Ya da aldığı elbise ve ayakkabıları Gloria'nın başına kakmak. Sahne sanatlarıyla ilgilenen Manny'e böyle giderse hayat boyu onun başına kalacağını ima etmek.
You're a fighter. The thing I love about you is you never give up.
Jay, iktidarının sarsılmasını göze alarak hayatının iplerini biraz olsun gevşetmeyi kabul ettiğinde aslında onun için yepyeni bir dönem başlıyor. Karısının ona gerçekten büyük bir sevgiyle bağlı olduğunu, şapşal damadı Phil'i aslında ne kadar sevdiğini, çocuklarının onun sevgisi için rekabet etmek zorunda kalmadıklarında parladığını ve tüm ailenin yine onun çatısı altında toplandığını görüyor. Sert kabuğunu kırmayı başarıp şefkat göstermekten çekinmediğinde herkes için hayat biraz daha kolay oluyor.
Here's a regift.
World's best grandfather.
Ty Burrell'in söylediğine göre ekrandaki karakterine en çok benzeyen oyuncu Ed O'Neill. Dizinin yayın hayatı boyunca birçok davete, törene, partiye davet edilen Ed O'Neill'ın mottosu "Hayır gelmiyorum, evde oturacağım." Aslında bunun en büyük sebebi ışıltılı Hollywood hayatının tadına yeni varan diğer oyuncuların aksine Ed'in çok uzun süredir bir Hollywood starı olması. Aynı Jay gibi o da settekiler için bir üst akıl ve eski toprak. Bu yüzden Modern Family'nin başlarında oyunculukta yeni olan Sophia'nın rolünü iyi yapıp yapmadığı konusunda onay almak istediği yegane kişi Ed.
Diğerleri tüm bu spot ışığı ve bir anda kazanmaya başladıkları devasa paralarla ne yapacakları konusunda bocalarken Ed'in sakinliği ve tecrübesi herkesin işine geliyor. Pilot bölüm yayınlandıktan sonra dizinin devam edip etmeyeceği kesin değilken Ed, Cam karakterini canlandıran Eric Stonestreet'i arayarak şöyle diyor: "Bu dizi 10 sezon sürmezse ben de hiçbir şey bilmiyorum." Ed diziye zaten ünlü bir oyuncu olarak başladığı için diğerlerinden daha fazla para kazanıyor. Söylenene göre Ed'in bölüm başı aldığı ücret 200 bin dolar. Diğer yetişkin oyuncularınsa 150 bin dolar. Fakat dizi 4. sezonuna geldiğinde artık tüm oyuncular Ed kadar büyük bir star olmuş. Kimi birden fazla Emmy kazanmış. Durumun adaletsizliğine ses çıkarmak isteyen oyuncular başka bir efsanevi sitcom'un Friends'in oyuncularını örnek alarak birlik olmaya karar veriyor. Eşit ücret talepleri için 4. sezonun okuma provasına hep beraber katılmıyorlar. Yani sonuçta dizinin onlarsız devam etmesi mümkün değil, değil mi? Ed O'Neill da bu talepleri için diğer oyuncuların yanında durmaktan hiç çekinmiyor. Sonuç olarak hepsi bölüm başı 175 bin dolar ücreti kabul ederek yapım şirketiyle tekrar anlaşıyor. Ücreti düşen tek kişi Ed oluyor. İşte dizi bu birlik beraberlikten, oyuncuların birbirlerine verdiği değerden besleniyor. Oyuncular ta en başında hiçbir ödüle başrol olarak başvurmayacakları konusunda anlaşıyorlar. Hepsi dizinin tek başrolü olmadığının bilincinde ve kimsenin bir diğerinin spot ışığını çalmak gibi bir niyeti yok. Sonuçta aldıkları tüm ödülleri yardımcı rol olarak alıyorlar. Tabii bu dayanışmaya dizinin yazar kadrosu da dahil. Karakterlerin hikayeleri bu sayede hem yazarların kendi deneyimleri hem de oyuncuların karakterleri günlük hayatta yaşadıklarıyla şekilleniyor. Dizinin cesur konuları incelikle ele almaktaki ustalığı da buradan geliyor. Tüm dünyada yüz milyonlarca insana ulaşan Modern Family, daha ilk bölümde bir kız çocuğu evlat edinen eşcinsel bir çiftin heteroseksüel bir çiftten hiç de farklı olmayan aile hayatını 11 sezon boyunca her türlü iniş çıkışıyla anlatmayı başarıyor. Los Angeles'ta gay evlilik yasallaştığında Mitchell ve Cam'in düğününe iki bölüm ayırarak televizyon tarihine adını altın harflerle yazdırıyor. Mitchell ve Cam yeri geliyor çocukları Lily'nin bir anneyle büyümemesinin endişesini de yaşıyor. Eski kuşak Jay'in evlilikleriyle ilgili duyduğu rahatsızlığın sıkıntısını da. Jay gibi baskıcı bir babayla büyüyen Mitchell'ın dizi boyunca yaşadığı yol ayrımı belli. Boş vermek ya da yüzleşmek. İkisini de tam olarak başaramayıp hayatını endişe ve stres içinde yaşaması da şaşırtıcı değil. Mitchell'a hayat veren oyuncu Jesse Tyler Ferguson'ın karakterle kurduğu en derin bağ da işte bu çatışma korkusu. Kendisi 20'li yaşlarından beri cinsel kimliğini ailesinden saklamamasına rağmen Mitchell rolünü kabul ettiğinde babasının sorduğu "Hep böyle gay karakterleri mi canlandıracaksın?" sorusundan dolayı afallıyor ve babasından %100 kabul görmediği gerçeğiyle yüzleşiyor. En şaşırtıcı detay dizinin drama queen'i Cam'i canlandıran oyuncu Eric Stonestreet'in heteroseksüel olması. Muhtemelen bu sebeple Cam rolünden iki kez red yiyen Eric ne yapıp edip sonunda rolü kapmayı başarıyor.
İyi ki de öyle oluyor. Çünkü mesela Cam'in eski kariyeri ve tutkusu olan Palyaço Fizbo tamamen Eric Stonestreet'in ricasıyla senaryoya eklenen ve birçok bölümün yapı taşı olan bir detay. Cam nasıl çiftlikte sert koşullarda büyümüş ve Amerikan futboluna tutkun gay bir adamsa, Eric de çocukluğundan beri gayet maskülen bir erkek olarak palyaço olma tutkusunu ısrarla sürdürmüş, yaşıtları arasından dışlanmayı göze alarak her fırsatta palyaço makyajı ve peruğuyla insanları eğlendirmiş biri. Tüm oyuncular Modern Family'nin farklılıklarıyla var olan renkli dünyasının içinde kendi güçlerine de zaaflarına da yer bulabiliyor. O güne kadar girdiği tüm auditionlarda Latin aksanını çaktırmamaya çalışan, bu uğurda uzun süre konuşma eğitimi alan ve kendi aksanıyla iş bulamayacağından emin olan Sofia Vergara'nın aksanı da dahil olmak üzere kendisinden çok şey kattığı Gloria rolüyle parlaması boşuna değil. Nasıl ki dizideki tüm karakterler Gloria'nın aksanına zaman zaman takılıyorsa, oyuncular da Sofia'nın aksanını espri malzemesi yapmaktan çekinmiyor.
Is it cocktail?
Bu Sofia'nın zaafı değil, onu diğerlerinden ayrıştıran bir yönü haline geliyor. Sofia da röportajlarda aynı Gloria'nın Jay'e yaptığı gibi Ed'in yaşıyla ilgili espriler yapmaktan geri durmuyor.
Maybe like in 30 years they can do again a Modern Family. But I don't know if Eddie's gonna be here.
Dizi ekibinin en büyük handikaplarından biri senaryo gereği bir sürü çocuk oyuncuyla çalışmaları. Bu çocuklar gözümüzün önünde büyürken bir nevi dizi ekibinin de elinde büyüyor ve bu geniş ailenin olmazsa olmazları haline geliyor. Haley, Claire'in ona baktığında kendi ergenliğini gördüğü, bu yüzden de çok acımasız davrandığı ilk çocuğu. Claire'in en büyük korkusu kızının kendisi gibi erken yaşta hamile kalıp evlenmesi. Neyse ki korktuğu başına geldiğinde Claire kendini de tüm hataları ve sevaplarıyla sevmeyi öğrendiği için Haley çocuklarını bu geniş ailenin en yeni üyeleri olarak sevgiyle kucağına alıyor. Haley'i canlandıran Sarah Hyland'ın hayatında da Julie bir anne figürü. Dizinin ilk sezonları boyunca içinde bulunduğu toksik ilişkiden ve partner şiddetinden çıkması konusunda ona yardımcı olan yegane kişi Julie. Ama Sarah'nın hayatındaki tek zorluk bu da değil. Dizi boyunca açıkça görülen ani kilo kayıplarının bir sebebi var. Böbrek yetmezliği. Çocukluğundan beri sayısız sağlık problemi yaşayan Sarah, dizinin yayın hayatı boyunca birçok kez hastanelik oluyor. İkinci böbrek nakli ameliyatından önce bir yandan sete gelip bir yandan haftanın 3 günü diyalize giren Sarah, bu gerçeği Modern Family ekibi ve ailesi dışındaki herkesten saklıyor. O sırada yaşadığı fiziksel değişimler sebebiyle yeme bozukluğu olup olmadığını tartışan magazine bu bilgiyi sızdıran kişi de makyözü oluyor. Sağlık sorununu kendi isteği dışında açıklamak zorunda kalan Sarah, tüm bu hengamenin içinde işinden hiç ödün vermiyor.
Yönetmenin motor ve kestik sözlerinin arasında performansını sergileyip geri kalan zamanlarda bulunduğu yerde uyuduğu bir dönem geçiriyor. Bugün bu sebeple bazı bölümleri hiç hatırlamadığını itiraf ediyor. Bu yüzdendir ki Sarah'nın şu anki eşi ona evlilik teklifi etmeden önce sadece Sarah'nın annesi ve babası değil, tüm bu süreçte onun yanında olan ekran ebeveynleri Julie ve Ty'ın da onayını alıyor. Nikahlarını ise Jesse kıyıyor. Alex, Haley'nin tam aksine ailenin hırslı ve çalışkan kızı. Ailesinin ondan böyle bir beklentisi olmamasına rağmen kendi koyduğu devasa başarı çıtasının altında zaman zaman ezilen biri.
Sometimes I feel like I just went through the 4 best years of my life, only I forgot to make them the 4 best years of my life.
Bu sayede Alex, senaryodaki aile ve çift terapisi bölümünden sonra yazılan en ustalıklı terapi seansının başrolü oluyor. Karakter bu bölümde boyut atlıyor. Alex'i canlandıran Ariel Winter'ın hayatıysa Alex'inkinden kat ve kat daha zor. Tüm çocuklarını ünlü Hollywood oyuncuları olmaya zorlayan bir ailenin en küçük kızı. Sektöre henüz 4 yaşındayken giriyor ve müthiş bir baskı altında kendini tanımaya bile fırsat bulamadan psikolojik ve fiziksel şiddetle büyüyor. Ona başka bir hayatın mümkün olduğunu gösteren kişiler ekran ailesi ve oyuncu koçu oluyor. Ablasının da desteği sayesinde mahkemeye başvurup biyolojik annesini ve babasını reddetme cesaretini gösteriyor. Hayatı ve yaşının normalini de canlandırdığı karakter Alex sayesinde öğreniyor. Ve her köşe başında pusuya yatmış, açığını kollayan paparazzilerden dizi bittikten sonra kurtulmaya karar vererek o da Los Angeles'tan uzaklara taşınıyor. Nereye taşındığını da güvenliğinden duyduğu endişe sebebiyle sır gibi saklıyor. Modern Family 11 sene boyunca sektörün ve göz önünde olmanın acımasızlığını dibine kadar hisseden tüm oyuncuların konfor alanı olmayı başarıyor. Julie ikizlerini emzirdiği bir fotoğrafı yayınladığı için senelerce tepki oklarının hedefi olsa da, Ariel ergenliğinde magazin tarafından seksüelize edilmesinin sonuçlarını yaşasa da, Ty spot ışıklarıyla hiçbir zaman barışamasa da, Sarah sağlık problemlerinin leke gibi üstüne yapışmasından ve bir daha iş bulamamaktan endişe etse de her sabah geldikleri set onların evi oluyor. Final bölümünün okuma provasında hep beraber sarıldıkları sahneye kadar döktükleri gözyaşlarında 11 sene gizli. Hepsi Modern Family'nin hayatlarının rolü olduğunun bilincinde. Hala görüşüyor olsalar da bu hayatta sadece bir kez yaşanabilecek eşsiz bir deneyim. Şu sahneyi Julie çok yüksek sesle ağladığı için tekrar çekmek zorunda kalmaları her şeyi özetliyor. İki kez izlediğim Modern Family'nin bende uyandırdığı hisleri tarif etmem zor. Elimden geleni yapıp dizinin bendeki yerini bu videoyla taçlandırmak istedim. Dan Harmon tarafından tacize ve mobbinge maruz kalan Megan Ganz'ın kendine Modern Family yazar ekibinde yer bulmuş olması da bu dizi hakkında yüzümü güldüren binlerce detaydan sadece biri. Modern Family sadece anlattıklarıyla değil, sette bulunan herkese yaşattığı tecrübelerle de kan, ter, gözyaşı dökmeden harika işler ortaya konabileceğinin kanıtı.
Bana Pandora'nın kutusunu açtığımda içinden pislik çıkmadığını görmenin mutluluğunu ve diziyi doyasıya övebilmenin haklı gururunu yaşattığı için ne kadar teşekkür etsem az. Siz de Modern Family'de bulduğunuz tanıdık hisleri, karakterler ve oyuncular hakkında düşündüklerinizi ve ele almamı istediğiniz diğer dizileri yorumlar kısmına dökmeyi unutmayın. Gözyaşınız pıt diye like tuşuna düşebilir, bana hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda Lady Gaga'nın kariyerini ve hayatını konuşmak üzere yine burada olacağım. Bir yere ayrılmayın. Şimdilik hoşça kalın.